Ula, İlginç bir şey, şaşırtıcı yani bir şey anlayamadım tam olarak. Ne demek istiyor? Eş arayan söz konusu diyor. Yani ilginç. İlk defa böyle bir şeye rastlıyorum. Derin devlet, e, parantez içinde Gladyo ve cemaatlerle ilişiği olmayan, dürüst, cesur, akıllı ve ahlaki değerlere önem veren, sosyal medya bağımlılığı olmayan, alkol ve sigara alışkanlığı olmayan, eş arayan söz konusu demiş. Kendini özetlemiş. Siyasi aydınlıklar söz konusu. Yüksek lisans mezunu, sporlar eğitimi, yaş kırk bir, küffarla savaş halinde. İlginç.
Bir şey anlamadım yani. Bu ne demek ki cemaatlerle ilişkili olmayan, dürüst, cesur, akıl ve ahlaki değerlere önem veren, sosyal medya bağımlı olmayan, alkol sigarası olmayan eş arıyorum diyor. Nasıl bir eş arama şekli anlayamadım yani. Ne hallere geldik, memleket ne hallere düştü ya. Artık evlilik ilanlarını direklere yapıştırıyorlar. Yani çok saçma sapan şeyler olmaya başladı günümüzde. Çok ilginç. Yani çok ilginç. Bu da yani iyi bir durum değil yani. Gidişat hiç iyi bir gidişat yok.